Merhaba. Evet. Evde hareketli saatler yaşanıyor. <laughs> Çünkü kedilerin oyun saati. Hem Yongrada'nın yavruları hem de Neferkiki'nin yavruları ortalığı dağıtmaya başladılar. Ee, bir farkla Neferkiki'nin yavruları bu tarafta, kendi alanlarında, Yongrada'nın yavruları başka bir tarafta oynuyorlar. Arada bir birbirlerine şey yapsalar da e, tam akran sayılmazlar, aralarında on beş gün fark var. Bu on beş gün fark nedeniyle birlikte oynamıyorlar zaten. E, anneleri de bundan pek hoşlanmıyor. Neferkiki postayı koyuyor. Evet. <laughs> Evet. Yongra'da yavru kedilere alıştı. Neferkiki o kadar şey değil. Evet, sesler geliyor ama göremiyorum şu anda. <laughs> Hadi be, hadi be. Neferkiki o kadar değil ama Yongra'da e, Neferkiki'nin yavrularına alıştı. Eskisi gibi tepki göstermiyor çünkü artık daha çok kediye benziyorlar. <laughs> Önceden fare miydi, fare yavrusu muydu, başka bir şey miydi? Anlamak kolay olmuyordu haliyle, yürüyemiyorlardı bile. Onların o cansız halleri e, gitti artık kanlı canlı e, kedi oldular ve en sevimli halleri. En sevimli halleri. Ve e, Yongrada'nın yavruları da diğer kedilere örnek olur durumda. Neferkiki'nin yavruları onlara bakarak koşmaya çalışıyor, coşuyor. Coşuyorlar, coşuyorlar, coşuyorlar. <laughs> Ama birlikte oynamayı tam beceremiyorlar. Söylediğim gibi on beş günlük fark büyük bir fark. on beş günlük fark büyük bir fark. Bu arada biri sinsi sinsi arka taraftan çıktı ve sessizce çöktü bir kenara. E, hasta gibi bir hali var.
Kedilerin her hareketini gözlemek durumundayım.
Alabilirler. Derhal bir çare düşünmezsek felaket
Çünkü <coughs>
Ne yapmamız
en ufak bir belirti ölümcül bir hastalığın habercisi olabiliyor.
Başkanı Yunonyang, söyleyeceklerim var. Buyurun dinliyorum kraliçe. Kralın sarayına gideceğim.
Söylendiği gibi hiç de dokuz canlı değiller. Evet. Ufaklık diğerlerine ayak uyduramayacağını anlayınca koltuktan aşağıya atladı. Yonga da
Ana kraliçe görüşmek istedi.
hareketsiz olarak durup anam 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 patakladı vallahi. Patakladı. Benden uzak durun mesajını halen veriyor. Canlarını yakmıyorlar ama bu mesajı karşılıklı olarak
Bana söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Oğlum,
birbirlerinin yavrularına veriyorlar.
Efendi Yunonyang'a ev hapsi verip Nanchong'u sorguya al.
E, bu nedenle de
Lütfen önce olun.
Bana bunu neden yaptığını açıkla. Efendi Yunonyang'la karısını hedef almak, doğrudan beni hedef almakla aynı anlama gelir. Bunu bilmiyor musun?
Dinleyin anne. O ikisinin geçmişte kralı zehirlediklerini ve bunu saklamak için Doğu Sarayı'nda görevli hanımları ortadan kaldırdığını biliyorum. Elimizde güvenilir bir tanık var.
Güvenilir bir tanık mı? O ikisi masum olduğuna göre elinizdeki tanığın yalan söylediği ortada.
evet.
Rica ederim anne. Saçma bir mantık yürüterek onları kurtarmaya çalışmayın. Bilin ki beni buna mecbur bırakırsanız size söz konusu tanığın ifadesini aktarmaktan çekinmem.
Ne dedin? Bir de utanmadan beni tehdit mi ediyorsun? Herkes bilir ki Efendi Yunonyang'la karısını cezalandırmak, beni cezalandırmak demektir.
Evet.
Bütün ülke bunun farkında.
Çok rica ediyorum.
Daha da ileri.
Kedilerin bu kadar sevimli olup
O ikisini suçlu bulup idam etmek, beni idam etmekten farksızdır. Herkes olaya bu gözle bakar.
ama kendi kurdukları hiyerarşi içerisinde acımasız tavırları,
Neden doğrudan beni hedef almıyorsun? Beni suçlamaların dışında bırakarak itibarımı yok edeceğine doğrudan hapse at daha iyi.
ne yalan söyleyeyim ki benim yadırgadığım bir şey.
Seni itibarından etmeyelim anne.
Yani onların bir sürü mantığı içerisinde hareket etmeleri gerektiğini
Çok yakında anlarsın. Geçmişte büyük kötülükler yaptın ve hala da yapıyorsun.
umuyorum ama böyle olmuyor.
Tablo ısrarının zamanı geldi ve geçiyor.
Herkes kendi yavrularının peşinde.
Diyor oğlum.
Haberin olsun anne. Bu dava Efendi Yunonyang'la ve karısı Nanchong'la sınırlı kalmayacak.
Sadece kendi yavrularını kolluyor, diğerlerinin yavrularını aşağılıyorlar. Neyse ki Nefertiti de Yongra'da da hayatta.
Şimdi lütfen sarayına dön.
Oğlum.
Eğer onlara bir şey olmuş olsa bu yavruların durumu hiç iç açıcı değil. Ne kadar acemi anne olsalar da büyütmeyi başardılar yavrularını ve Oldukça sağlıklı görünüyor her ikisinin de yavruları. Evet. Bugün yarın bugün yarın fotoğraflarını çekip internete koyacağım yavaş yavaş. Yavruları sahiplendirmeye başlayacağım. Asıl problemli günler ondan sonra başlayacak. Yongrada ve Neferkiki'nin buna nasıl tepki vereceğini kestiremiyorum ve aslına bakılırsa ürküyorum da. Ee, bu ayın sonuna doğru da Yongrada ve Neferkiki'yi kısırlaştırmak için veterinere götürmek gibi bir niyetim var.
Eğer sorularıma doğru cevap verirsen
Evet, bugünlük burada bırakacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.